Merhaba arkadaşlar. Çok romantik bir Sen Çal Kapımı videosuyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, havada aşk kokusu var. Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi sekizinci bölümünden olan çok güzel görüntüleri sizler için paylaşmaktayız. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in Sen Çal Kapımı dizisi yirmi sekizinci bölüm çekimlerinden olan çok güzel kareleri gelmiş oldu. Sizler için muhteşem görüntüler paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çiftimizden gelen çok güzel kareler sizler için gelmiş oldu. Birbirinden muhteşem görüntüleri her zamanki gibi göz okşamaya devam ediyor. Artık Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi yedinci bölümünü geride bıraktık ve yirmi sekizinci bölüme doğru ilerlemekteyiz. Daha güzel sahneler sizleri bekliyor. Sakın kaçırmayın.